Herkese yeni bir vlog gününden merhaba. Şu an İzmir vlogumun devamı. En son sizi karavanda bıraktım. Karavanın üstünden çok vakit geçti. Şu an yanımda ekranların sevilen yüzü, sizin de daha önceki vloglardan tanıdığınız bir isim var. Ali Osman değil, onu söyleyecekseniz. Geliyor. Deli Dilo. <laughs>
Nasılsınız? Bugün çok güzel bir gün geçireceğiz.
Dilom İzmir'e beni ve annemi ve babamı ziyarete geldi. Dün geldi, onlarla tanıştı. Dün akşam 3'e kadar İzmir'de ne yapılırsa onu yaptık. <laughs> Rakı, balık, meze, sohbet, muhabbet. Benim bir de Simay ve Civan diye lise arkadaşlarım var. Onlar da geldi. 3'e kadar oturmuşuz yanlışlıkla. Sabah hepimiz perişan uyandık ama gün güzel devam edecek. Kendimize geldik, toparlandık.
Yok, bayağı iyi uyandık bu arada yani.
Evet, bence de.
Ayaktaydı.
Annemler ama normalde 7'de falan uyanır, 7'de 8'de.
İzmir'in enerjisi.
Onlar bile 10'a kadar uyumuş. Kıyamam. Bugünkü planımız aslında hiçbir şey yapmamak.
Bir şey yapmamak ama çok şey yaşamak.
Dilom'la önce bir kahve içiyoruz şimdi.
Spontane bulduk burayı. Planlı değildi. Aşırı beğendik yani. Bazen çok acı oluyor. Ya çok sütlü oluyor böyle ayarı kaçmış oluyor. Teşekkürler.
Teşekkürler.
Bugün bütün gün yemek istiyoruz ve içmek istiyoruz. İlk yönümüz.
Yığın.
Ne diyorlar?
Öğün.
<laughs>
Öğün.
Valla 8 senemi dolduracağım İstanbul'da, hala Türkçem şey yok.
İlk yığınımız. <laughs> Babamla çok takıldığın için dün <laughs> acaba ondan Denizli şivesi mi bulaştı?
<laughs> Olabilir.
<laughs> İlk öğünümüz normal kahvaltımızı başka bir yerde yapacaktık ama karnı acıktı Dilom'un.
Ve Damla da ısrarla bir şey yemeyecekti. Şimdi benimkinden yiyor.
Sana ne? Yemeyeceğim. Bunu ben yersem başka hiçbir şey yiyemem ama.
Ya. Hayır, yarısını yiyeceksin.
Bu şunun yarısını yiyebilirim. Vallahi yiyemem. Benim midem küçücük. Tok hissediyorum. Tok hissettiğim için şükürler olsun. Annem ve babam hakkındaki izlenimlerini alalım. Keşke bu arada dün akşamı da çekseymişiz.
Evet ya.
O kadar pişman olduk ki sonradan.
Ama anı yaşadık. Aşırı tatlılar, aşırı bir böyle ikonik bir auraları var. <laughs> Sohbetleri aşırı güzel.
Ben...
O kadar değişik değişik hikayeler gençlikten falan filan duyduk ki ilham verici. Ve gerçekten konuştuğunda da hep bize böyle motivasyon katıyorlar ya. Bak siz buna dikkat edin, biz bunu böyle yaşadık ama hiç insanlığınızı unutmayın falan filan diye böyle aşırı güzeldi, samimiydi.
Evet.
Zaten evlatlık alındım. Bir annem ve bir babam daha var. Ve kız kardeşim bedava. <laughs>
Dilom'la ilk kez birlikte uyuduk. Bütün bir günü birlikte geçirdik. Bugün de öyle olacaktır.
Bu arada ilk kez bütün gün geçirdik dedim. Yanlış dedim. İlk kez bütün gün geçirmedik ama geceyi de.
Tamam.
Yani ilk kez tatildeyiz aslında şu an. Evet.
Ne anlatıyorsun kız? <laughs>
Çünkü zaten İstanbul'da her gün birlikteyiz çok şükür.
Evet.
İzmir'in o kadar farklı bir enerjisi var ki ve gerçekten 35 ve 35,5 olayı var ya.
Hı.
35,5'cular gerçekten haklı mısınız?
Doğru muyum? Wow. Bunu şu an söylüyor bana da.
Ben dalga geçiyordum biraz bununla, bu olayla.
Mm-mm.
Ama varmış. Burası bir tık daha tatil tatil. İnsanlar daha rahat.
İzmirliler yorumlara yazar mısınız? Burada yaşayanlar. Geldiğimden beri ellerim o kadar kurudu ki. Bütün bedenim. Bu suların içine benim vücudumu kurutucu bir şey katarsın. Bostanlı sahile geldik. Burada yürüyüş yapacağız Dilom'la birlikte. Burası bayağı böyle benim sevdiğim bir yer aslında ama çok uzun süredir gelemiyordum. Niye gelemiyordum? Çünkü annemle babamı görmeye geldiğimde bir hafta geliyorum. İşte onda da onlarla birlikte vakit geçiriyoruz. Ama ben işte lisedeyken falan burada o kadar vakit geçirirdim ki hele ki ortaokulda spor yaptığım dönemde her gün burada antrenmanlarım olurdu. Hatta şuradaki kayalıklara düşmüşlüğüm bile var. Annem demişti ki düşersin düşersin düşersin. Ben de düşmem düşmem demiştim. Ucuna kadar gittim. Yosunluymuş, düşmüştüm. <laughs> Soldaki senin.
Hangisi benim? Bu kadar ayırdın yani.
Evet. <laughs> Asla karıştıramam. Asla bir insanla aynı bardaktan, aynı çataldan yiyemem. Kendi kaşığımdan bile yiyemem hatta. Yenilebilecek her şeyi çatalla yemeye çalışırım. Elimden gelse çorbayı bile çatalla içerim. Kaşık hiç sevmem. Hele ki yanlışlıkla birinin böyle bir şeyini yedim, içtim. Benim için gün biter. Bir keresinde ama halam bizde kalıyordu. Diş fırçasını da bizim diş fırçalığa koymuş. Yani bir süre fırçaladım, sonra fark ettim. Çığlık çığlığaydım. Ölüyordum. Yani gerçekten o ilk ve sondur. Her zaman çok dikkat ederim. Bu kimin fırçası, bu kimin çatalı, bu kimin yemeği, bu kimin bardağı. Sen ne yaşadın geçen gün, anlat bakayım.
Hayır, yaşamadım. Sadece böyle konuşuyorduk falan filan.
Ha, duydun.
Sonra bir tane çift şey dedi. He, aynı diş fırçasını kullanmak couple olarak kötü değil.
<laughs>
<laughs> Ben böyle nasıl yani aynı diş fırçası bana ne yani asla.
Ama dur. Moritz dedi ki benim fırçam yok, fırça alacak param yok ve
Tamam veririm, kendim fırçalamam ama sonradan.
ben de parmağıma macun sıkar öyle fırçalarım.
Tamam. Evet, parmakla falan.
<laughs> Şu an hazır Dilo'yu yakalamışken alışveriş yapalım birazcık dedik. Zaten bakıyor. Ben baksam da anlamıyorum. Baksam da göremiyorum. <laughs> Ama o diyor ki sen şunu al şunu al. Bunları denersin güzel olur diyor. Gerçekten de güzel oluyor. Herhalde bu işi yapıyor. Anlayamadım pek. Dilom, nasıl görebiliyorsun?
Evet. Gözümle. <laughs> Şöyle mesela buraya uzun zamandır hadi gel alışveriş yapalım da bu mağazaya gelelim diye herkesin böyle şeyine gelmez.
<laughs>
Eskiden daha çok belki buradan alışveriş ediliyordu. Ama burada gerçekten çok güzel basicler olduğu için bize de şu an basic lazım. O yüzden bir bakalım dedik.
İyi de yaptık.
Mağazanın ismini demiyoruz çünkü böyle şeyler reklama giriyor değil mi?
Hiç bilmiyorum ama kesin.
Zaten görüyorlardır yani nerede.
Ama böyle görünce bilirsiniz.
Neyse hayal edebiliyorum kombini. Sonra alıyorum.
İşte o kadar basit. Keşke...
Damla da benimle aldığımın aynısını alıyor.
<laughs> Evet. <laughs> Sadece onun dokunduğu şeylere dokunup onun aldığı şeyleri alıyorum.
Ya bu basic de çok tatlı.
Of ya. Allah'ım. İnşallah bir gün ben de baktığım şeyi görürüm. Bakayım şu güzel mi? Az önce Dilara'ya bir şey gösterdim, böyle yapıyor. İnsanın hevesi kırılırsa nasıl başarılı olabilir kıyafet seçme işinde? Neyse ben zaten uzun yıllardır bıraktım güzel kıyafet seçmeyi Dilo olduğu için.
Biz varız zaten.
Beni bıraksanız sadece eşofman giymek istiyorum. Ya da şu şortolonlar var ya, onun böyle bedenime bir beden büyüğünü ve normal bir tişört giymek istiyorum. Ama Dilo ona çok sinirleniyor. Mesela bugün Dilo da giymiş. Bir tane şortolon giymiş. Üstüne bir atlet giymiş falan ama mesela onu takım yapmış. Erkek çocuğu gibi görünmüyor.
Erkek çocuğu gibiyim bu arada.
Ama güzel.
Bu zaten erkek reyonundan. Ben çok erkek reyonundan alışveriş yapıyorum. Sonra erkek arkadaşım çok beğendiğinde ne oluyor? Onun işine yarıyor.
Arkadaşlar ben de erkek reyonundan ondan görüp alışveriş yapmaya başladım. Ne olduğunu tahmin edersiniz. Ben direkt erkek gibi görünüyorum. Aa, bu arada andacımı okuduk dün. Yıllıklar var ya böyle lise yıllıkları. Eve gidince size de okurum. O kadar garip bir insanmışım ki. Ben her şeyi unutmuştum. Tekrar hatırlamış oldum. Garipliğimle gurur mu duysam, üzülsem mi kendi halime? <laughs> Bilemedim. Ama bence komik ya. Hayatımın en güzel yılları diyebilirim lise yıllarıma. Okuyacağım size de. Az önce kıyafet denemeye girdik kabinlere. Sonra bir şeyler alacaktık. Sonra kasa çok kalabalık olduğu için almaktan vazgeçtik. Ben de daraldığım için, giyinmekten hoşlanmadığım için içimdeki tişörtümü çıkarmış bulundum. Poşetin içine koyacaktım. Sonra o şu an elimizde kaldı. Dilara da dedi ki şurana sıkıştır.
Rulo haline getirip popona saklayacağım.
Yine hak ettiğim bir hayatı yaşıyorum.
<laughs>
Hak ettiğim gibi bir gün oluyor. Şimdi oturacağız, bir şeyler yiyeceğiz artık. Dolandık dolandık. Sonra biraz dinlenip yeniden alışveriş turumuza devam edeceğiz.
Şimdi kınaya gideceğimiz için Sephora'da birkaç tane eksiğimiz var. Çok da bir şey, yaş aldıkça gerçekten arkadaşlar insan böyle bol bol alışveriş yapma kafasında değil. Çok yemeye, içmeye, eğlenmeye, gezmeye harcayın paranızı ve ben bunu modacı olarak söylüyorum. Güzel parçalar bulun. Sonra onları dönüştüre dönüştüre, giye giye yeni kombinler yapabilirsiniz.
Selam. Şimdi eve geldik. Bayağı bir yürüdük. Bayağı bir alışveriş yaptık. Sizi oralarda açamadım. Çok böyle sohbet edemedik. Hem müzik vardı, hem kalabalıktı, hem böyle bir yandan alışveriş yapmaya çalışıp hem kayıt almak aşırı zordu. O yüzden bir yerden sonra kamerayı kapattım, koydum kenara. Buna bazı insanlar andaç diyormuş, bazı insanlar yıllık diyormuş. Ben andaç diyebiliyorum. Neyse, Dilara biraz içeride dinleniyor. 8'de bir yemek yemeye gideceğiz. Saate kadar 2 saatimiz var. Baştan hazırlanmaya başlamadan önce size bahsettiğim andaçtan birkaç kuple okumak isterim. Garip bir insan olduğuma dair. <laughs> Size onu göstereyim. Ben bunu niye burada bırakmışım anlamadım ya. Normalde her şeyi götürüyorum ama bunu niyeyse burada bırakmışım. Burada böyle herkesin olduğu böyle bir şey yaptılar. Herkesin el salladığı. Benim cüzdanım kayıp olduğu için cüzdanımı kaybettim ve onu arıyorduk. O yüzden Buse ve ben yokuz burada tabii ki. Bize yakışır şekilde. Tata! Bana bakın kız. Kıyamam, tatlıymışım he. Saçlarım ne kadar uzun. Tipim çok değişmemiş bence. Aynıyım. Dişlermişler, her şey aynı. Burada bayağı şey yapmışlar ama sivilcelerim vardı sadece biraz. Onları kapatmışlar. Bana yazılan şeylerden böyle biraz biraz okuyayım. Belacıların en insafsızı taklitlerinle, tiz sesinle, şarkı söylemelerinle, değişik belalanma hareketlerinle. Buradaki bahsedilen belacılar biz 3 kişi, ben, Buse ve bir arkadaşımızla belacılar diye bir ekiptik. Kimseye gerçek bir zarar vermiyoruz ama sadece kendimize belacılar diyoruz. Mesela sallıyorum, biri ders çalışıyor, gidiyoruz onun sırasını dağıtıyoruz. Belacılar bizden korkun falan filan deyip böyle. Ama kendi gölgemizden bile korkan 3 tip, öyle düşünün. İşte yaptığımız eyleme de Belalanma diyorduk. Sürekli insanlara belalanıyorduk. İşte birinin ayakkabısını çıkarıp tahtaya asıyorduk falan. Sonra kendi içimizde birbirimize belalanıyorduk. Ne yapacaksın? Vakit nasıl geçecek? Ders de çalışmıyorsun. O kadar bir aklın yok. Mecbur böyle böyle vakit geçiriyorduk. Benim hayatımın en güzel günleri lise günleriydi ya. Kara bela. Güzelliğinin yanında gördüğüm en iğrenç, en tatlı, en çılgın ve en karmaşık kızsın. Güzel şarkı söylüyorsun ama batırıyorsun bir yerden sonra. Evet, yaparım. Ben çok şarkı söylerdim. Lisedeyken teneffüslerde falan çıkardım. Koridorda böyle yankı yapıyor ya, bir de çok hoşuma giderdi. Ve çok böyle utanmayan bir insan olduğum için sürekli bağıra bağıra şarkı söylerdim. Aşırı mutlu oluyordum o yankılanan yerde şarkı söylemeye. Sonra unuttum şarkı söylemeyi niyeyse. Tiyatro alanındaki başarılarını anlatmamak olmaz. İleride ünlü bir sanatçı olacağına eminim. Umarım her şey dilediğince olur be Damlacığım. Teşekkür ederim. Bak ben o zamanlar çok istiyordum ama. Bir yerden sonra çalışmayı bırakmıştım. Üniversite sınavına çalışmayı bırakmıştım. Babam çünkü şey demişti. Bir üniversiteye girecek kadar puan al. Sonrası önemli değil. Ne istiyorsan yap. Oyunculuğu kazanırsan oyunculuk oku ama eğer kazanamazsan başka bir alternatifin daha olsun, benim için yeterli dedi. Ben de gerçekten tam dediği gibi yaptım. O kadarcık çalıştım. <laughs> Konservatuvara girebilmek için barajı geçmek yetiyordu. İlk aşamada dil bilgisi ve edebiyatı öyle bir fullledim ki o barajı geçeyim diye, sınava girebileyim ve kafam rahat olsun diye. Edebiyat bölümünü kazandım ama gitmedim. Çünkü aynı zamanda 9 Eylül'ü kazanmıştım. <laughs> Hiç ders çalışmıyordum ve herkes de tiyatro okumak istediğimi ve oyuncu olmak istediğimi biliyordu. O yüzden çoğu kişi bahsetmiş burada. Bu okula geldiğimden beri seni tanıyorum. Aramız da hep çok iyi oldu. Dershanede sıra arkadaşımdın. Yanımda otururken kolunla sırayı kaplardın. Çok eğlenceli birisin. Umarım isteklerin gerçekleşir ve tiyatro bölümünü kazanırsın. Kazandım. Gerçekleşti. Edebiyat ve dil anlatım kopyaları için teşekkürler. Bunu yazan arkadaşımla şimdi Safranbolu'ya yolculukta birlikte gideceğiz. O kız arkadaşı, ben ve Dilara, zaten tanışacaksınız. Gerçekten ben herkese çok kopya verirdim. Edebiyat ve dil anlatım dersinde hiç çalışmadan, çünkü ezber ve şey ya, bir iki kere okudum mu aklımda kalıyordu ve hoşuma da gidiyordu. O yüzden böyle bütün benim o kağıt sınıfı dolaşırdı. Güzel ya, ne güzel şeyler yazmışlar. Sınıfın dansçısı ve şarkıcısı. Seni tanımayan insanlar senin için ne kadar çocuk dese de biz senin öyle olmadığını biliyoruz. Sen bize rahatlığı, kimseyi umursamadan içinden geldiği gibi davranmayı, doğallığı öğrettin. Bu doğallığın umarım yıllar geçtikçe aynı kalır. Kimsenin seni değiştirmesine izin vermezsin. Çünkü sen bu özelliğinle aklımızda kalan Damla'sın. Çocuk gibi saf, aynı zamanda hayatın tümünü görmüş bir yetişkin. Sakın beni unutma. Çünkü ben seni hep çılgınlıklarınla, eğlenceli karakterinle hatırlayacağım.
Evet. Bu arkadaşım sonra psikolog oldu. Gerçekten yazdığı şey, bir yerde bunu yapmayı bırakmıştım. Bu YouTube için çektiğim videolarda asıl Damla'ya sahip çıkmayı yeniden hatırladım. Çünkü ben onu çok seviyorum ve herkes onu hep çok seviyordu. Sadece yaptığımız meslek dolayısıyla bir yerden sonra insan şey oluyor. Herkes farklı davrandığı için sen de doğrusunun olduğunu zannediyorsun ve öyle davranmaya çalışıyorsun. Bir röportajımda demiştim ya, 30'dan sonra bir şey değişecek, çok büyük bir şey olacak ama ne olacağını bilmiyorum diye. Bence bu oldu. Şu an 32 yaşındayım. 30 yaşıma kadar hep böyle daha olgun ol, daha şey ol falan. Böyle böyle kendimi, bu taraflarımı o kadar törpülemiştim ki ben bile bu hallerimi unutmuştum neredeyse. Ama doğru arkadaşlar, doğru ilişki, işte bunları okumak ve o damlayı hatırlamak beni yeniden 30. yaşımda geri getirdi sanki. O yüzden şu anki halimden, bu YouTube kanalından, yaptığım her şeyden çok mutlu ve memnunum. Herkes kendi kişiliğine, kendi varlığına sahip çıkar. Bir böyle 7-8 yıl kadar kaybettim onu. Başka şeylerin daha iyi olabileceğine inandım bir şekilde. Halbuki bu damla mükemmel bir damla. Her şeyiyle mükemmel bir damla. Seviyorum kız beni. <laughs> Ben komik, eğlenceli ve yaramaz ve büyümeyen bir insanım. Yapacak hiçbir şey yok. Beğenen beğenir, beğenmeyen konuşturacaksınız şimdi beni. Ben bakayım arkadaşlarıma ne yazmışım. Şimdi bu düğününe gideceğimiz arkadaşım var ya. Bakayım bir. Ona ben güzel bir şeyler yazmıştım çünkü. Civan'a ne yazmışım? Aynı dershanede olmamızın etkisiyle bu sene bayağı bir yakınlaştığımızı düşünüyorum kardeşim. Etütlerde beni yalnız bırakmayıp sıkılmadan benimle alışverişe geldiğin, brownie intense ısmarladığın, pidamatiğe giderken... <laughs> Ben bir ara ne çok pidamatikten pide yiyordum. Ve çiğ köfte dürüm ve ayran. O zamanlar içine Doritos koyulmuyordu. Şu an daha iyi Doritos da koyuyorlar. <laughs> Derslerde yanında otururken sırayı kolumla kaplayıp sana yer bırakmadığım için çok pişmanım. Hayır, pişman değilim aslında. Çünkü çok rahat oluyor. <laughs> İşte o okumayacağım. Buse'ye yazdığıma geliyorum. Kızcan beni hep çok sever. Ben onu gece 3'e kadar uyutmayıp sabah 8'de uyandırsam bile kızmaz. Tam evden çıkacakken suratına pilot kalemle bıyık ve burun çizip kedi kadın yaparım, yine kızmaz. Evlerine gidip kumandalarını bozarım, hiç ses çıkarmaz. Onu niye çok seviyorum? Çünkü onunla pizza söylediğimizde benimki yanık çıksa bile onun pizzasını yalayıp kendime alabildiğim için seviyorum. Sabahları simit almaya gittiğimizde tekme attığımda üşenmeyip arkamdan <laughs> koştu ve yakalayınca da kıyıp vuramadığı için seviyorum. Ben gerçekten yorucu da bir arkadaşmışım arkadaşlar. Anlatmak üzere olduğum hikayeyi dinleyin. Bir zamanlar insanları rahatsız etmekten hoşlanan, kendisine yapılmasını istemediği şeyleri başkasına yapan 3 arkadaş yaşarmış. Kendilerine özgü danslarıyla, hareketleriyle ve mimikleriyle bu 3 kişi birleşip bir grup kurmuşlar. Belacılar.
Şu anda yazdığım kelimelerin sahibi olan yakışıklı çocuk bu grubun patronuymuş. Bu patron öyle bir patronmuş ki kimselere benzemezmiş. Bakmayın isminin belacı olduğuna, aslında kalbi de çok temiz ve safmış. Ay, şimdi bu arkadaşımla görüşmüyoruz da. Neden görüşmüyoruz kim bilir. Saçma sapan valla. Lise dostluklarınızın özellikle kıymetini bilin. Çünkü bir daha geri gelmiyor o dönemler ve o dönem baksanıza şu yaptıklarıma. Ve Buse hala beni düğününe çağırıyor. <laughs> Okumayayım artık, başka bir şey, sıkıcı olmasın da bunu ben şimdi İstanbul'a götüreceğim. Güzel ya. Böyle Buse ile ikimiz çok güzeldik o dönem. Ama sadece oradan oraya koşturup böyle canımız ne istiyorsa onu yapardık. Biri mesela şey derdi bizi çok tanımadan. Ya Damla ile Buse ne güzel falan derlerdi. Sonra başka birisi derdik ama onlar biraz şey. Ne? Dönem biraz şey olmayan ve böyle kendini kasarak yaşayan o kadar insan şu an o kadar mutsuz ki dostlar. Kendiniz olun, kendinizi sevin ve kendinize iyi bakın. Akşam yemekte görüşmek üzere. Ben hazırlanmaya gidiyorum.
Ah, Damla'nın YouTube'undayım.
Hiç beklemiyordum.
Ne haber gençler? Nasılsınız?
Nereye geldin? Ne yapıyorsun? Anlat bakalım biraz. Bugün günün nasıl geçti?
O kadar güzel bir caddeye geldik ki. Caddebostan demek istiyorum. Neydi?
Bostanlı.
Ha, Bostanlı. Aşırı güzel, çok güzel bir meyhaneye geldik. Cadde o kadar güzel ki, o kadar açız ki anlatamam.
İzmir'deki günlerin güzel geçti mi? Onlardan da kısaca bir bahset.
Çok iyi, güzel bir kaçamak oldu İstanbul'dan.
De iyi ki geldim. Benim için de güzel ve farklı oldu Dilon.
Evet, aynen. Aşırı mutluyum, çok huzurlu, çok sakin ama dolu dolu geçiyor. Bu şekilde sakin, çok dışarıda yoruluyoruz ama bir şeyde değiliz yani. Hadi koşalım, bunu hemen buradan yapmamız lazım, sadece burada bir saatimiz var falan filan. Öyle bir telaş yok. Her şeye, her yere gidip kendimize zaman harcayıp böyle yavaş yavaş her şeyi yapıp güzel bir zaman geçti. Anlatabildim mi? Şu an Türkçem bir gitti ama gelir yine birazdan.
<laughs> Yeni gözlüğün çok güzel. Herkes aşağıya yorumlara bir nazar boncuğu.
Demin dedim ya, artık çok az alışveriş yapıyoruz ama aldığımız şeyler böyle gerçekten güzel.
Evladiyelik.
Evet yani mesela bunu şimdi aldım ve torunlarımıza bile veririz. Bu parça mesela sürekli bileziklerle falan filan güzel kombin edebileceğimiz parçalar. O yüzden saçma sapan para harcamayıp da arada böyle güzel parçalar bulup dönüştürmek daha zevkli diye düşünüyorum.
Katılıyorum arkadaşım. Ben yine mikrofonumu almayı unuttum. Öncelikle herkesten özür dilerim.
<laughs> Yemek yemeye geldik. Bostanlı'da benim böyle büyüdüğüm, gençliğimin, çocukluğumun geçtiği yerlerde takılıyoruz. Bütün gün öyle takıldık zaten. Dilo'ya lisemi misemi gösterdim. Şimdi burada çok sevdiğimiz restoranlardan birine geldik. Oturduk, yemek yiyoruz. Bu vlog galiba bu kadar olacak. Muhtemelen kısa bir vlog olacak. Ama ben yine de paylaşmak istiyorum. Böyle İzmir'de çok çekemedim aile yanında olunca. Ya da böyle elimden geldiğince çekmeye çalıştım bir şeyler. Gece uzun gerçi ki bir şeyler daha çekeriz Dilom'la.
Wow, mezeler o kadar iyi ki. Gerçekten çok şükür. Bak karşımıza o kadar güzel insanlar çıkartıyor ki Damla da onlardan biri. Diğer arkadaşlarımızı da biliyorsunuz. Biz böyle bir aile gibiyiz. Ve en sevdiğimiz huy, bizdeki huy, çocuk gibi, çocuk ruhlu olduğumuz gibi ne kadar ciddi olursak işlerimizde, mesleklerimizde o çocuk ruhumuzu kaybetmedik. İstersek çocuk gibi de burada zıplarız, atlarız, her şey yaparız. Onu kaybetmeyin arkadaşlar. O o kadar önemli ki hem ilişkide, hem ailede, hem arkadaşlıkta her zaman bu kadar da ciddi olmanız da gerekmiyor. O yüzden bu çok sevdiğim bir özellik. Ve buraya geldim ve şu an İzmir'de beni gençliğimi hatırlatıyor ve Damla'nın burada olmak, böyle çocuk gibi böyle saçmalamak. Ay, ruhumu öyle bir rahatlattı ki güzel bir şey.
Evden çıktık. Bizim apartmanın önünde bir tane elektrik direği var.
Wow.
Benim de oturduğumuz yerde çocukken hiç arkadaşım yoktu. Kız arkadaşım yoktu. Hep benden böyle 4-5 yaş küçük erkek arkadaşlarım vardı. Onlarla maç oynardık falan filan. Çoğu zaman o arkadaşlarım da böyle olmuyordu. İşte uyuyorlardı, bir şey oluyordu. En büyükleri ben olduğum için falan hep yalnız oynamak zorunda kalıyordum. O elektrik direğinde bir gün bunu bakkalımızın oğlu anlatıyor. Ben de hatırlıyorum bu arada o anı. Apartmandan çıkıyor, beni görüyor. Orada oynuyorum falan filan. Sonra geri dönüyor bir 5-10 dakika sonra. Benim sırtım dönük. Direğin önünde duruyorum böyle bir şeyler yapıyorum. Uzaktan biraz izliyor. Ne yapıyor bu kız falan filan. Hani hiç hareket etmeden direğin önünde diye. Yaklaşınca görüyor ki elektrik direğiyle şaşıran eşek oynuyorum. 6-7 yaşında falandım. Öyle. Bizim keyfimiz şimdi çok yerinde. Birazcık yemek yiyeceğiz, sohbet edeceğiz. Sonra belki bir dondurma yeriz yine. Dilom bu geceyi de dondurmalı kapatırız.
Sadece yemek konusunda ya da mekan konusunda İzmir'de ayrı bir video çekmem lazım.
Ben yemiyorum ki ama. Ben sadece biliyorum. Başkaları yiyince mutlu oluyorum. Neyse ama bugün dondurma yerim. O dondurmacı çok güzel. Orada da açarız. Öpüyorum. Görüşürüz. Hadi bay.
Alo. Burası Dubai gibi şu an.
Çiçeğini göster Dilo. Biz şimdi kalktık. Artık evimize doğru gidiyoruz. Çok güzel yemekler yedik. Çok güzel sohbetler ettik. Derin derin konuştuk.
İnanılmaz.
Aa dur, eve gitmiyoruz. Dondurma yiyeceğiz. <laughs> Var ya, İzmir'e geldiğimden beri her şeyi canımın istediği istemediği yiyorum. Ve şu an canım mesela dondurma istemiyor ama burada çok güzel bir dondurmacı var.
İnanılmaz. Dün götürdü bizi.
Gerçekten çok güzel. <laughs> Biz şimdi her gün oraya gidip farklı farklı çeşitler yiyoruz. <laughs> Bugün hangi çeşidi yiyeceksiniz? Var mı kafanızda bir şey?
Evet, meyveli bir şey vardı orada. Bizim meyvelerimini. Şey, yeşil limon.
Aa, ben de yeşil limon yiyeyim. Dünkü çok ağır geldi bana. Aa, ben Dubai çikolatası yiyeceğim bugün.
Ağır gelir ama.
Öyle bir dondurma var, ondan yiyeceğim şimdi. Dilon poşetini de aldı.
Bunu sen teyzeye, <laughs> Erhan amcaya
Ya mezeler o kadar güzeldi ki, mezeler çok güzel. Onlar da yesin diye paket yaptırdı.
paket yaptırdık.
Şimdi evet, dondurmamızı da yiyelim. Sonra belki biraz daha yürürüz. Bu arada saat 12 şu an ama yavaş yavaş yürüye yürüye. Burada da İzmir'de 2'de hiçbir yer kapanmıyor. Hala herkes sokaklarda.
Sokak o kadar güzel ki. Niye bu tarafta yürüyorsunuz bu arada? Çünkü yürüme yolu çok yok orada sanki.
Ne alaka? Sen İzmir mi biliyorsun da konuşuyorsun?
İyi ki ben vardım ki bazı yerleri bulduk.
O kadar değişmiş ki buralar. Her yerde kayboldum. Dilo diyor ki hissediyorum buradan gitmemiz <laughs> lazım. Gerçekten doğru çıkıyor burada.
<laughs> Sayemde sahili bulduk dün yani.
Sana ne? Artık buradaki yarın son günümüz. Yarın annemlerle vakit geçiririz biraz. Çünkü onları...
Kahvaltıya götüreceğiz onları.
Aa evet, yarın kahvaltıya gideceğiz. Belki orayı da çekeriz. Ben şimdi kapatacaktım vlogu ama yarın orayı da çekeriz.
Aynen.
Güzel olur.
Evet.
Hep birlikte kahvaltı. O zaman yarın sabaha kadar şimdilik görüşürüz. İyi geceler. Bye. Günaydın. Şu an annem, babam ve Dilara ile kahvaltıya geldik dermişim. Siz şimdi yine onları izleyeceksiniz bunu çektikten sonra. Ama aslında bunu sabah çekmiştim. Ama aile evinde olduğum ve herkes bir şey söylediği için onu kaydetmek yerine silmişim, yani kapatmaya çalışırken videoyu uzun basınca siliniyormuş. Çok da bilmiyorum işte bu videonun huyunu suyunu. Neyse, oradan bizim masaya bağlıyordum normal şartlarda. Bunların hepsini çekmiştim ama silindi. Dedim ki dur bari hani orası boşluk kalmasın. Araya başka bir şey koyayım. Ama sonra da dedim ki niye kandırayım insanları? Bari söyleyeyim. İzmirli biri şimdi bilir milir bu demirlerin yerini. Der ki sen kahvaltıya gidiyorum diyorsun. Saniyeler sonra kahvaltıdasın ama burada çekmişsin. O yüzden hiç böyle bir şey yapmaya gerek yok. Sadece burası boşluk kalmasın diye yeni bir şey daha çekiyorum. Şimdi sizi bizim kahvaltı ve sonrasını izlemeye bırakıyorum. Hadi bay bay, görüşürüz. Bize afiyet olsun. Şaka şaka. Kandırsaydım öyle diyecektim ama. <laughs> Bize afiyet olsun o zaman. Ben de buradayım. <laughs> Yok.
Şimdi Dilara ile Alsancak'a gidecektik. Biz kahvaltıdan kalktık. İskeleye yürüdük ama iskele fırtınadan kapalıymış. Ama yolda acayip bir şey gördük.
Korkuyorum biraz ama aşırı büyükler. Burada belli oluyor mu bilmiyorum.
Şaşkınlık geçirdi.
İnanılmaz. Burası bak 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 balığın asıyor. Aha aha aha.
Aha, aha, aha.
Ha dur.
Kız bak beni falan alır gagasına ha. <laughs> Ben bir tek galiba bunları İzmir'de gördüm bu arada. Akşam evde okey oynayacağız.
Soframız da güzel. Çok şükür Allah olmayanlara da versin.
Evet.
Amin.
Akşam da öyle bir parti yapacağız. Annem, babam, ben, Dilo. Hadi öpüyorum.
Hadi bye.
Görüşürüz. Bye. Selam. Tipim artık yani. Şu an neredeyim? Şu an otobandayım. Ama daha İzmir sınırlarından çıkmadık. Dün akşam biz okey oynamaya falan başladık. Sonra sohbet, muhabbet, annemlerle son gece falan diye düşündüğümüz için vlogu devam ettiremedik. Şimdi de İzmir sınırlarından çıkmadan benim kapanış çekmem lazım dedim. Saatlerimiz 5'i falan gösteriyor. Umarım severek, eğlenerek izlediğiniz bir vlog olmuştur. Biz şimdi Safranbolu'ya doğru gidiyoruz. Arabadayız. Çok rüzgar var. İnsanları daha fazla bekletmemek için mikrofonumu almıyorum. Ay senin mikrofonuna. Neyse. <laughs> Kendinize iyi bakın. Bir sonraki vlogda görüşmek üzere. Safranbolu'da görüşmek üzere. Hadi sizi öpüyorum.